Şimdi sıradaki ispatımız aksini ispat. Biz hep her örnekte, her alıştırmada bir doğru önerme verildi ve biz onu ispatladık. Eğer ispatlamamız için yanlış bir önerme verilmiş olsaydı ne yapacaktık? İşte bunun cevabını burada arayacağız. Şimdi bu yöntem aksini ispat olarak bir yöntem olarak bunu ele alacağız. Şimdi biz önermelerimizi şöyle bir 3 tane önermemizi alalım. Mesela doğru olduğu bilinen önermeler. Biz bunlara işte bunlar teoremler, önermeler, lemmalar, sonuçlar şeklinde ifade ettik. Doğru olduğu bilinen önermeler. Onlar biz neyle gösterdik? Doğrudan ispatla, dolaylı ispatla olmayan ergi yöntemleriyle gösterebiliyoruz. Bir de yanlış olduğunu bildiğimiz önermeler var. Hatta bunları göstermiyoruz bile, bazı yanlış önermeleri göstermiyoruz bile. Bir de doğru olduğu bilinmeyenler var. Önerme ama bunun doğru olup olmadığını bilmiyoruz. Her mükemmel sayı çifttir ya da 2'den büyük her çift sayı iki sayının toplamı mıdır ya da Goldbach sanısını vermiştik. Bu şekilde doğru olduğunu bilmediğimiz önermeler mevcuttur. Şimdi biz işte şuradan başlayayım. 3 yöntem biliyoruz dedik. Doğrudan ispat, dolaylı ispat, olmayan ergi yöntemi. Artık bir önermeyi çürütme yani aksini ispatlama yöntemini yapacağız. Şimdi bir P önermesinin aksini ispatlamak istediğimizi varsayıyoruz. O zaman P önermesinin yanlış olduğunu kanıtlamak istiyoruz biz. <clears throat> Bunun içinde P'nin değili önermesinin doğru olduğunu göstermemiz gerekiyor. Yani bize bir P önermesi verildi. Bu P önermesinin yanlış olduğunu ispatlamak istiyoruz. O zaman P'nin yanlış olduğunu göstermemiz için P'nin değilinin önermesinin doğru olduğunu göstermemiz gerekecektir. Çünkü P'nin değili doğru ise P yanlış olacaktır. Özet olarak P önermesi nasıl çürütülür sorusunda P'nin değili önermesi ispatlanacak burada. <clears throat> Bu zaten basit bir ispat metodu. Bunu çürütmek için P'nin değil ispatlanır. P'nin değili de doğrudan ispat, dolaylı ispat olmayan ergi yöntemlerinden biriyle yapılabilir. Bu P'nin değili ispatlanırken neler yapacağız? Evrensel önermelerin çürütülmesi için aksine örnek vereceğiz mesela. Şimdi bizim elimizde her x eleman S için Px önermesinin sağlandığını söylediğimiz bir önerme var. Ya da x eleman S ise Px sağlanıyordu. Bunun aksi, tersi nedir? Tersinin doğru olduğunu söyleyecektik ya. Bunun tersi ne olacak değili? Her x eleman S ise Px'in değili. En az bir tane x eleman S var.
Px değildir. Varlık önermesini ispatlamamız gerekiyor. O zaman biz ne yapmamız lazım? Bir tane x bulmamız lazım. P'nin değilini sağlaması gerekiyor. Bunu bulduğumuz zaman yukarıdaki ispatın değilini elde etmiş olacağız. Bu da bizim ispatımızı, yani P önermesini çürüttüğümüzü söyleyecek. O halde özet olarak şunu söyleyebiliriz. Her x eleman S, Px önermesi nasıl çürütülür sorusunda Px'i yanlış olacak şekilde bir x eleman S örneği elde edilir ya da üretilir diyoruz. Bir de elimizde şöyle bir önerme varsa Px ise Qx önermesi nasıl çürütülür? Burada da Px'in doğru fakat Qx'i yanlış yapacak şekilde bir x örneğini elde edeceğiz. Burada da bu şekilde örnekte çürüteceğiz. Ve biz burada her iki durumda da aksine bir tane örnek vererek ne yaptık? Px önermesini ne yapmış olduk? Çürütmüş olduk. Şu örneğimize bakalım. İlk olarak aşağıdaki sanının doğru olup olmadığını belirleyecek süreci inceleyelim diyor. Yani mesela sorumuzu her n eleman z için fn eşittir n kare eksi n artı 1 tam sayısı asaldır diyor. Şimdi bunun bu sanının yanlış olduğunu ispatlamamız gerekiyor. Yani doğru olmadığını ispatlamamız gerekiyor. Yani ben o zaman ne yapmam lazım? Her n için dediğine göre buradan, değil mi? Şuradan ben her n için elimde şu var. Her n eleman z için fn'im var benim. Fn'im sağlandığı durumu var. O zaman ben bunun aksini dediğim zaman ne yaparım? Aksini tilde derim. En az bir tane ne bulmam lazım? En az bir tane n eleman z var. O da fn olmayacak, sağlanmayacak şeklinde bir ifade bulmam lazım. Baktığımız zaman tam sayılara bu şekilde incelediğimiz zaman hepsi sağlıyor. Ama mesela n'yi 11 aldığımız zaman ne oldu? N 11 aldık. F11 ne oldu? 11'in karesi oldu. Bakın 11 çarpı 11 oldu. Yani 11 çarpı 11 olduğu zaman asal olur mu? Olmaz. 11'in karesi yani iki asal çarpanlarını ayırdığımız zaman 11 çarpı 11'in karesi zaten 11'in karesi olduğu için bunun asal olmadığını göstermiş. Ne yaptık? Olduk. Demek ki biz en az bir tane ters örnek verdiğimiz zaman bu önermeyi ne yapmış olduk? Çürütmüş olduk.
Evet, şimdi şu örnekler de yine benzer şekilde örnekler. Peki biz evrensel niceleyicide çürütmeyi gördük. Varlık önermelerin çürütülmesinde neler yapacağız? Varlık önermesinin çürütme problemine de bunu ispatlamak için Px önermesini doğrulayan bir X örneği bulunmalıdır, değil mi? Mesela bunun yapmada en az bir tane X eleman S vardır ki Px sağlanıyorsa bunun tersini yapmamız gerekiyor. Yani bunun yine değilini aldığımız zaman ne yapmak için, çürütmek için? En az bir X eleman S vardır. Px'in değili her X eleman S için Px'in değili önermesini ispatlamamız gerekiyor. Yani ben bunu ispatlayacağım. O zaman ne yapıyorum? Yukarıdaki önermenin değilini ispatlamış oluyorum. O zaman bakın burada evrensel niceleyici geldi. Her x için P'nin değilini göstereceğim. O zaman ben her x için P'nin değilini bildiğimiz metotları kullanarak da yine ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Yani bunun yerine doğrudan ispat, dolaylı ispat veya olmayan ergiyi kullanarak ispatlayabiliriz. Şöyle de düşünebilirsiniz. Biz şimdi neyi göstereceğiz? Her x için P'nin değili. Ben şu P'nin değiline bir ne diyelim? Qx desem değil mi? O zaman neyi göstermem lazım? Ben her x için, her x eleman S için Qx'i göstermem lazım. Ve bunu yine neyle? Bizim bildiğimiz 3 tane metodumuz vardı. Doğrudan ispat, dolaylı ispat ve olmayana ergi yöntemi vardı. Bu şekilde ne yapabiliyoruz? Gösterebiliyoruz. Bunu göstermek demek en az bir tane x eleman S için Px önermesini çürüttüğümüz anlamına gelmekte. Evet, şimdi şuradaki bir 9.3 önermesine bakalım örneğimizde. Aşağıdaki sayının doğru ya da yanlış olduğunu gösteriniz diyor. Bir x eleman reel sayısı için x4 küçüktür x küçüktür x kare şartı sağlanır diyor. <clears throat> Burada ilk şimdi bu önermemizi bir x reel sayısı için şartı sağlanır. Ben bunun neyi göstermem lazım? Her x için değil mi? Her x eleman r için bu x4 küçüktür x küçüktür x karenin sağlanmadığını göstermem lazım. <clears throat> Bir tane var olduğunu işe yapıyorsa ben o zaman en az bir tane reel sayım var. 2 de olabilir, 3 de olabilir ama bir tane var diyor. Bu şart sağlanır diyor. Ben bunun tersini göstermek için ne yapmam lazım? Her x için bunların şunun sağlanmadığını göstermem gerekiyor. Bunun sağlanmadığını göstermek için de burada yine bir olmayan ergi yöntemi kullanıp bunu gösterebiliriz. Zaten bunu kitap ne yapmış? Göstermiş.
Buna göre x4 küçüktür x kare şartı sağlayan bir x reel sayısı bulmak sorumludur. Bu nedenle verilen önermenin yanlış olduğuna şüphe etmeye başlayabiliriz diyor. Şimdi bunu çürütelim diyor. Şuraya baktığımız zaman bu şekilde ne yaptık? Çürütmeye başladı. O zaman bir kabul edelim ki bu şekilde var olsun dedi. Bunu ne yaptık? Olmayana her x eleman reel sayısı için x4 küçüktür x küçüktür x kare ifadesi doğru değildir önermesini yapmak için olmayan ergi metodunu kullandı. Dedi ki bir x'imiz var olsun ama şurası <clears throat> ve x4 küçüktür x küçüktür x kare şartı sağlansın dedik. Yani P'yi kabul ettik, şunu aldık, şunun da tersini ne yaptık yine aldık. Ve olmayan ergi metoduyla şunu elde ettik. X kare artı x artı 1 küçüktür 0 küçüktür 1'i elde ettik. X'i pozitif kabul etmiştik. Pozitif kabul ettiğimizden dolayı bunun yanlış olduğunu söyledik. Şimdi burada benim istediğim şey arkadaşlar, buradaki ispatın hani ispattan ziyade o ana basamaklarından ziyade neden öyle olduğudur. Yani şurada ben sizden öğrenmeniz gereken şey en az bir tane x eleman r için bunun tersini göstermek istiyoruz ya biz. Aslında biz şu önermemizin, şu P önermemizin yanlış olduğunu söylemek istiyoruz. O zaman P'nin değerinin doğru olduğunu göstermek istiyoruz. P'nin değeri ne olarak çıkıyor karşımıza? Bu olarak çıkıyor. Bu olarak çıkarken bunu ne yapıyor? Olmayan ergi yöntemiyle ispatlıyor. Şu aşağıda olmayan ergi yöntemiyle ispatlanmış hali oluyor. Ben buradaki o aşamaları bilmenizi istiyorum. Evet. Şimdi ve bu şekilde de ne yaptı? İspatladı. Demek ki o şekilde biz ne yaptık? Önermemizi tersini göstermiş. Yani önermemizi çürütmüş olduk. Şimdi bu da yine başka bir örnek. Onlara bakarsınız. Olmayanı ergi ile çürütme. Biraz önce olmayan ergi ile çürütmeyi bulduk aslında da. Mesela ben elimde benim amacım P'yi çürütmek, değil mi? Şimdi ben ne istiyorum? Benim elimde P var. P'yi çürütmek istiyorum. O zaman ne yapacağım? P'nin doğru olduğunu göstermem lazım. Aslında şöyle diyelim, şuna da Q diyelim. Q'nun doğru olduğunu göstermemiz lazım. Olmayan ergiyle ne yapıyoruz? Q'nun yanlış olduğunu kabul edip Çelişki elde ediyoruz değil mi? Peki burada Q'nun değeri ne olacak? İki defa P'nin değilinin değili bize neyi verecek? P'yi ne yapıyor? Veriyor. O zaman P önermesinin doğru olduğunu kabul ediyoruz ve çelişki elde ediyoruz. Biz demek ki olmayan ergi ile P nasıl çürütülürün şeyi P doğru kabul ediliyor ve bir çelişkiye ulaşılıyor. Bu da bizim şeyimizi veriyor. İspatımızı veriyor. Evet, şuna bakalım. Mesela yukarıdaki soruyu yine bu şekilde çözmüştü. Burada da yine anlattı. Bir x reel sayısını biraz önce dolandırarak anlattı. Şimdi direkt anlattı. Yani önce ne yaptı? P'nin değilini elde etti. P'yi yazdı. P'nin değilini elde etti. P'nin değilinden sonra olmayanı ergiyi kullandı. Şimdi burada ne yapıyor? Direkt P'yi kabul ediyor ve P'yi kabul ettiği nokta ne oluyor? Biraz önceki ispata başladığı nokta yine oluyor. P'yi kabul ediyor ve ne yapıyor burada? Çelişkiyi elde ediyor. Bu şekilde de ne yaptık biz? Olmayan ergi yönteminde olmayan ergi yöntemiyle çürütmeyi göstermiş olduk. Aksini ispatı vermiş olduk. Evet, son konumuz matematiksel tümevarım. Matematiksel tümevarımda mesela bu şekilde sorular karşımıza çıkıyor. İlk n tane doğal sayının toplamı ne karedir? <clears throat> Şimdi bu tarz sorulara baktığımız zaman işte 1, 1 toplamı, 1, 3 topladık, 1, 3, 5'i topladık, 9. Baktığımız zaman hep neyi veriyor? 5.'den 5'te 25, 4'te 16, 3'te 9, 2'de 4, 1'de 1'i vermiş. Yani sonlu sayılarda biliyoruz. Bunu biz acaba her ne için genelleştirebilir miyiz? Bu ispatı yapabilir miyiz? Bunu yapabilmek için şöyle bir fikir var. Domino taşlarını diziyorsun. S1, S2'yi düşürüyor. S1, S2'yi düşürüyor. S2, S3'ü düşürüyor. S3, S4'ü düşürüyor şeklinde devam ettirebiliriz. Ya da S1'in S2'yi düşürdüğünü söylüyoruz. İçinden bir SK seçiyoruz ve SK'nın SK artı 1'i düşürdüğünü de elde ediyoruz. Bu şekilde bu yaklaşımı düşündüğümüz zaman tümevarımla ispat yöntemi S1, S2, S3, S4 önermelerin hepsi doğrudur. Oradaki önermelerimizin tümevarımla ilk önce S1 önermesinin doğru olduğunu ispatlıyoruz. İkinci olarak da her K büyük 1 için SK önermesinin doğru olduğunu kabul ediyoruz ve SK artı 1 önermesinin doğru olduğunu ispatlıyoruz. Matematiksel tümevarım yöntemine göre her SN önermesinin doğru olduğunu söylüyoruz.
Buradaki ilk adımımıza, yani bu bizim birinci adımımıza, şu 1'e başlangıç adımı olarak adlandırılıyor. Genellikle S1 basit, çok basit oluyor ve onu ispatlamak da kolay oluyor. İkinci adımımızı ise tümevarım adımı diyoruz. Şu ikinci adımımıza tümevarım adımı diyoruz. Tümevarım adımındaki SK ise SK artı 1 önermesi çoğu zaman doğrudan ispat ile de ispatlanıyor. Bunun için SK önermesi doğru olarak kabul ediliyor ve SK artı 1 önermesinin doğru olması gerektiği gösteriliyor. Ve SK önermesinin doğru olduğu varsayımına tümevarım hipotezi diyoruz. Örneğin şurada bir tane örneğimize bakalım. <clears throat> Önerme her n eleman ne ise 1, 3, 5, 7, 2n eksi 1 eşittir n kare olur diyoruz. Buradan önce ne yapmamız lazım? Birinci adım n eşittir 1 için doğruladık. İkinci adım her k büyük 1 için SK'nın doğru olduğunu kabul edip SK artı 1'in doğru olduğunu göstereceğiz. O zaman yani bakın şuradan 1, 3, 5 eşittir K'nın karesi diyor. Doğru olduğunu ne yapıyor? Kabul ediyor. Kabul ettiği zaman ona yine bir ne ekliyor? İşlemlerden 1, 3, 5, 7 K için yazıyor ve sonra K artı 1 için yazıyor ve hesapladığında K artı 1'in karesi olduğunu elde ediyor. Mesela şuraya kadar K için yazılmış. Şurası da K artı 1 oluyor. Bunları düzgün bir şekilde yazdığı zaman ne yapıyor? K artı 1'in karesini elde ediyor. Bu şekilde de tümevarımı hesaplamış, tümevarım yöntemiyle ispatlamış oluyor. Burada yine başka bir önermemiz var. Onu da incelersiniz. Başka yine bir önerme. Bu önermeleri arkadaşlar nasıl yapıldığını inceleyin. Yani oradaki o tümevarım kavramını içinde görmenizi istiyorum. Yani ispatlarını detaylı bilmek zorunda değilsiniz. Nasıl tümevarım oraya nasıl uyguladığını bilmenizi istiyorum. Evet. Şimdi güçlü tümevarımla ispat. Şimdi bazı tümevarım ispatlarının SK doğru iken SK artı 1 önermesinin doğru olduğunu göstermek zordur. SK artı 1 önermesi doğrulamak için daha önceki bir SM önermesini kullanmak daha kolay olabilir. Böyle durumlar için güçlü tümevarım adı verilen birazcık daha değişik bir tümevarım yöntemi vardır. Bu tümevarım yöntemi şuradan söyleyelim. S1, S2, S4 önermelerin hepsi doğrudur. Bizim amacımız bunu göstermek. Güçlü tümevarımda S1 önermesi ispatlanıyor ya da birkaç adım SN ya da ilk birkaç adım SN ispatlanıyor ve Verilen her K büyük için S1, S2, SK'ya kadar olan bütün her bir önermenin oradaki doğru olduğu, hepsi doğru olduğu kabul edilip SK artı 1 önermesinin ne olduğu, SK artı 1'in doğru olduğu gösteriliyor. Yani şurada birinci adımda bir S1 önermesi ispatlanıyor ya da birkaç adım ispatlanıyor. İkinci adımda SK artı 1'e kadar olan bütün adımlar doğru diye kabul ediliyor ve SK artı 1 adımı ispatlanıyor. Yine burada örneklerimiz var. Mesela şuradaki örneğimize bakalım. N eleman N ise 12 böler N4 eksi N kare. Şimdi bunun için bir önerme ilk 6 pozitif tam sayı için doğrudur. Bak, N eşittir 1 için göstermiş 12'nin bunu böldüğünü. N eşittir 2 için 12 böler 12. N eşittir 3 için 12 böler 72. N eşittir 4 için 12 böler 240. N eşittir 5 için 12 böler 600. N eşittir 6 için 12 böler 1260. Şimdi K büyük 6 için 6'dan sonra K'lar için ve bir M sayılarım var. K küçük, K'dan küçük olan, K'dan küçük ve eşit olan M sayılarım için 12'nin M4 eksi M kareyi böldüğünü kabul ediyor. Yani S1, S2, SK'ların hepsini doğru kabul ediyor. Ona göre SK artı 1'in doğru olduğunu gösteriyor. Yani 12 böler K artı 1'in 4. kuvveti eksi K artı 1'in karesi olduğunu ispatlıyor. Şimdi pardon. SK eksi 5 doğru ise 12 böler K eksi 5'in 4. kuvveti eksi K eksi 5'in karesi. K eksi 5'i L seçiyor. L4 eksi L kare elde ediliyor. L4 eksi L kare eşittir 12A olacak şekilde A tam sayısı vardır diyor. Buradan bu işlemleri yaptığı zaman işlemleri yapıyor. En sonunda 12'nin K artı 1'in 4. kuvveti eksi K artı 1'in karesini olduğunu gösteriyor. Şunlar aradaki ispat adımları. Yani benim sizden istediğim şey burada. Bakın şurada sonlu tane 6 tane adımı gösterdi. Burada neleri kabul etti? S1'in, S2'nin, SK'nın doğru olduğunu kabul etti. Neyi gösterdi? SK artı 1'in doğru olduğunu ne yaptı? Gösterdi. Şunlar içlerinde ispatları şey yapıyor yani. İspat basamakları. Onları kendiniz artık incelersiniz. <clears throat> Mantığını bilmenizi istiyorum. Orada o güçlü tümevarımın nasıl kullandığını bilmenizi istiyorum.
Bunlar da yine benzer örnekler şeklinde düşünebilirsiniz. En küçük aksine örnekle ispat. Bu bölümde de en küçük aksine örnek ispat adı verilen başka bir ispat yöntemini veriyoruz. Tümevarım ve olmayan ergi yöntemlerinin karışımından oluşan bu metot bizi doğrucu çelişkiye götürmek gibi güzel bir özelliği vardır. Yani tümevarım ve olmayan ergi yöntemini kullanıyor ve çelişki elde ediyor. Mesela örneğin özetimize baktığımız zaman S1, S2, S3, S4 önermelerin hepsi doğrudur diyeceğiz. İlk önce S1 önermesinin doğru olduğunu gösteriyoruz. İkinci, olmayan ergi için Sn önermelerinden bazılarını yanlış kabul ediyoruz. Üçüncü, yanlış olan en küçük indisli önermeyi SK diyoruz. Dördüncü de o halde SK-1 doğru ise SK yanlıştır deyip buradan bir çelişkiyi elde ediyoruz. Mesela şuna bakalım. Eğer n eleman n ise 4 böler 5 üzeri n eksi 1'i sağlandığını söyleyeceğiz. Şimdi burada en küçük aksini örnekle ispat yapalım. Bu önerme için n eşittir 1 için gösterdik. Bu ise doğrudur dedik. Olmayan ergi yöntemini kullandık. Dedik ki bu önermesinin doğru olmayacak şekilde doğal sayıların var olduğunu kabul ettik. Sonra bunu sağlayan doğal sayılar için en küçük tam sayıya da k dedik. Yani hani işte 2 için sağlandı, 3 için sağlandı, 4 için sağlandı, 5 için sağlandı, 6 için sağlandı, 7'de sağlanmadı, 8'de sağlandı, 9'da sağlanmadı, 10'da sağlandı, 11'de sağlanmadı diyelim. En küçük neydi? 7 idi. İşte k eşittir 7 diyoruz. Ama ondan 6 tanesi için ne olmuştu? Sağlanmıştı. İşte oradaki bizim onu sağlayan en küçük tam sayımızı k olarak seçtik. O zaman k'dan küçük olanlar işte 1, 2, 3, 4, 5, k eksi 1'e kadar olanlar sağlandı mı? Evet sağlandı. Pardon. Sağlandıysa o zaman ne olur? 4 böler 5 üzeri k eksi 1 eksi 1 olur. O halde bu şekilde böldüğüne göre 5 üzeri k eksi 1 eksi 1 4a olur. 4a ise bunu ne yaptı? 5 ile çarptı. Düzenledi. 5k eksi 5 eşittir 20a oldu. 5k eksi 1 20a artı 4 oldu. 4 parantezini aldı. Bunu ne yaptı? Şu ifadenin 5k eksi 1'in 4 ile bölündüğünü buldu ve çelişki elde etti. Bu şekilde de ispatımızı ne yapmış olduk? Göstermiş olduk. Evet, aritmetiğin temel teoremi. Aritmetiğin temel teoremini arkadaşlar hani bilmeniz, okumanızı istiyorum. Bunlar işte orada ispat metotlarını kullandığı için bu başlıkları da size vermiş. Aritmetiğin temel teoremini okuyabilirsiniz. Fibonacci sayılarının tanımlarını okuyabilirsiniz. Bunlar hepsi zaten o tümevarıma dayanan ispatlar.
Bu şekilde matematiksel tümevarım konusunda ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Şimdi kümeler içeren ispatlardan bahsettik. Aksini ispattan bahsettik bugün ve matematiksel tümevarımdan bahsettik. Arkadaşlar şimdi 45 sayfalık slaytımız var ama o dediğim gibi kitabın hepsini şey yapmak zorunda değilsiniz. Orada her ispatı bilmek zorunda değilsiniz. Söylediğim ispatların ana temalarını bilmenizi, o ispatı, o ispat metodunun ispatın içinde görmenizi istiyorum. Kullandığımız kitaplar Book of Proof. Bu şu andaki ders notları Book of Proof kitabından alındı. Sisteme bunu da yükleyeceğim zaten. Sorularınızı da sistemden sorabilirsiniz. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.